Manisa Valisi Yaşar Karadeniz sosyal medya hesaplarından kente ilişkin verileri ve Manisa'nın farklı alanlardaki Türkiye sıralamalarını paylaştı. İstanbul Sanayi Odası tarafından yapılan Türkiye'nin 500 Büyük Sanayi Kuruluşu araştırmasının sonuçlarında Manisa'dan ilk 500 firma içinde 21 firmanın yer aldığı paylaşıldı. Sanayinin yanı sıra tarımıyla da ülkede adını söz ettiren Manisa, çekirdeksiz kuru üzüm, sofralık zeytin, tütün üretiminde, traktör sayısı, kümes hayvanı varlığında birinci il olurken yeraltı rezervlerinde de başı çekti. Manisa, nikel, titanyum, zeolit madenleri rezervinde birinci il, jeotermal enerjide ikinci il, rüzgar enerjisinde dördüncü il olarak kayıtlara geçti. Vali Karadeniz'in paylaşımında Türkiye genelinde Manisa'nın işsizlik oranının en düşük 3. il olduğu bilgisi de yer aldı. Öte yandan Manisa en çok ihracat yapan 7. il, yabancı sermayeli şirket sayısında 9. il, Ar-Ge merkezinde ise 33 adetle 7. il oldu.